Amerikalı ve Çinli bilim insanlarının "Cengiz Han'ın mezarını bulduk" iddiaları hala somut bir sonuca ulaşmazken, şimdi de Moğol arkeologlar aynı iddia ile ortaya çıktı. Cengiz Han'ın mezarının bulunduğu gün, dünyanın sonu gelecektir. Bu nedenle cenaze konvoyunda görev alan herkesin öldürüldüklerini ve mezarının gizli tutulması için birçok atın mezarın üstüne gezdirilerek mezarın belirginliğinin giderildiğini kaydederler.
Büyük hanların mezarları gizli tutulur. Mete, Attila ve Cengiz'i gömenler yine gelenek gereği hep öldürüldü. Profesör Doktor Borcukler, Cengiz Han'ın hazineleri konusunun da çok eski bir söylenti olduğunu hatırlatarak, ancak bu söylentide gerçek payı olduğunu düşünüyoruz ve mezarda dört tona yakın altın olduğunu sanıyoruz. Cengiz Han'ın mezarının bulunduğu kurganın, başkentin yaklaşık üç yüz kilometre kuzeyindeki Henti vilayeti sınırları içinde bulunan Burkan Kaldun Dağı'nda olduğunu söyledi.
Çok kısa bir zamanda dünyanın en büyük imparatorluklarından birini kuran Cengiz Han'ın mezarı, bizzat kendisinin talimatıyla gizlendiği için ölümünden bu yana araştırma konusu.